Merhaba, Tekirdağ Haliç Oto Fiat Bayisi ben Selin Koçer. Bugün sizlerle Egea Cross Wagon aracımızın lounge paketini inceleyeceğiz. Aracımızı incelemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Aracımız 1.5 130 beygir gücünde 7 ileri benzinli otomatik olup ayrıca 15 kW'lık elektrikli motora sahiptir. Aracımız 240 Nm tork gücündedir. Aracımızda lounge paketinin haricinde plus ve güvenlik paketleri mevcuttur. Haydi hep beraber ek opsiyonlarımızı inceleyelim. Ön park sensörlerimiz, ön koltuk ısıtmamız, arka kol dayamamız, suni deri kapı panellerimiz mevcuttur. Aracımızın güvenlik paketini inceleyecek olursak, şerit takip sistemimiz, akıllı uzun farlar, acil emniyet freni, hız sınırlayıcı gibi özelliklerimiz mevcuttur. Egea Cross aracımızın dış tasarımını inceleyecek olursak, satin krom dış kapı kollarımız, full led ön farlarımız, imza led gündüz sürüş farları, led arka farlar, karartılmış arka camlar, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar ve tavan raylarımız bulunmaktadır. Egea Cross Wagon aracımızın 550 litre bagaj hacmi bulunmaktadır.
Araçlarımızla ilgili detaylı bilgi almak için sizleri Haliç Oto showroomlarımıza bekliyor olacağız. İyi günler diliyorum.